Selamlar dostlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Ormandayım. Alpha oynayacağım. Karşımda da Alice var. <clears throat> Tiltim biraz. Yine hafta sonu geldi. Bizim <laughs> kader sarmalımız başladı. 1 win 1 loss, 1 win 2 loss, 2 win 1 loss döngüsüne girdik. Pick bizdeydi. Ve X.Borg da görünüyordu. Yani ona rağmen gitti Angel alan arkadaş X.Borg banladı. Neden böyle bir şey yaptı diye sordum. Dediler ki rakip de banladı. İyi de sen boş <laughs> bir slot ban boşa gitti yani sayende. Onu ne yapacağız? Alamadık değil mi onu da? Evet, burada öldük arkadaşlar. Bravo. Aynen. Ya Rabbi sabır ya. Of. Kadita'dan nefret ediyorum. Böyle savaşçı oynarken. Gerçekten nefret ediyorum. Şimdi hiçbir yere doğru düzgün gank atamayacağım. Zaten elimdeki char hani birazcık güçlenmeden, erken oyunda öne geçmeden varlık gösteremeyen bir char. Bir de böyle 0-4 başladık oyuna. Dakika daha 1.5'ta. Gel de şimdi bunları taşımaya çalış. Pick ekranında başladı. Salak salak konuşmaya hepsi. Takıma flame atıp Nana alıyor. Nana kötü bir karakter değil. Hasarı yüksek ama kaçış yeteneği yok. Ve rakip de senin üzerine oynayabilecek. Sana vururken senin ona vuramayacağın bir Kadita var. Bilmem anlatabildim mi? Yani 3 aşağı 5 yukarı 2-3 IQ'su olan insan bunu anlar. Evet, Alice işini yapmaya başladı erken oyunda. Güzel. O da güzel hocam. Aa, ben hiçbir yere gelemem. Defol git şuradan ya. Allah'ın belası, defol git. Geliyor bir de benimle ormana vurmaya çalışıyor. Aptal herif. Geberdi ulti atamadan. Ona gelemem kanka. Ultim yok. Yetişemem. Kusura bakma.
Yani oynayacağım da 4 kişiler işte burada. Yani bizim Angela 4 değil. Xborg'u banlayan salak da oydu. Kusura bakmayın salak diyorum. Biraz böyle bugün sabır sınırlarımın son raddesine ulaştım. Mesela şurada normalde satmam. Orada rakibin içine girmem. Yani o turtle'a hiç girmemem gerekiyordu ama sinir katsayınız çok zorlandığında böyle hatalar yapabiliyorsunuz siz de. Basit hatalar. 1-10 başladık oyuna. Çaresizce kaybedeceğiz. Ve kazanmak istiyorsam benim bunları taşımam gerekiyor. Ya kaybetmek istemiyorum. Ama hani bunlar kazansın da istemiyorum. Draft bilmeyen, ban atmayı bilmeyen adamların oyun kazanmasını istemiyorum. Zaten Moonton yapabileceği en büyük eşekliği yapıp bizim başımıza şunları şey yaptı, musallat etti. Şuna bak, sen niye bana ulti atıyorsun mesela? Kurtulmak için mi? Aferin. Ultini böyle zamanlarda kullan ki fight'ta hiçbir işime yaramasın. Bravo. Aferin sana. Adam Kadita ile geliyor benim ormanımı darlamaya çalışıyor ya. Böyle bir şey var mı hocam? Gitmeyeceğim. Bu adamın ormanlarına girip kasılmaya bakacağım. Hatta ikinci baltayı bitireyim. Direkt sessizlik kaftanı yapmam gerekiyor. Ayakta durabilmek için. Çok fazla büyü hasarları var. Gel bakalım buraya. Güzel. Takımda 3 kill var. İkisinde katkım var. Ama şeyi attık. Turtle oynayamam. Dolayısıyla hiç gerek yok. Hatta dur ben bir gök kıran çekeyim de. Ben bir gök kıranımı alayım da. Bunlara ani hasar lazım. Bunlar çünkü yoğuran karakterler. Devam etme kanka. Bu arada girseymişim orada alırmışım. Ama Lord diyorum. Tospa'yı alırmışım. Onun ultisi geldi bak. Zorlama mesela adamı. Arada kalmamam gerekiyor hiçbir şekilde. Arada kaldığım vakit ölüm fermanımın <laughs> imzalandığı andır. Aa, ne oluyor kanka? Beni salacaksın mı? Salmayacak. Yok salmayacak. Mavime de oynar bu.
Sen bekle, sen bekle. Sen şu maymunluğu yapıyorsun ya bana. Bekle sen. Bekle. Bekle. Eyvah. Adam ulti attığında sıkıntı tabii. Ya late game'de de obsidiyaları var. Derdim o yani. Hadi şeyi geçtim. Diğerlerine bir şekilde ayakta kalırız, dururuz. Ama baksana adam Ayaz bitirmiş. Normalde karşı tarafı çok rahat eritirim bu arada alfayla. Ama öne geçmiş olmam gerekiyordu. Şu halde yapamam onu. Gerçek hasardan dolayı tank eriticisi konumunda arkadaşlar Alpha. Böyle canı çok olan karakterleri kaşar peyniri gibi eritir normal şartlarda. Oğlum bu içimizde döner dolaşır sonra çıkar. Onunla uğraşmamamız lazım şu aşamada. O zaten hani vakit kaybettiriyor bize. Takımı da kule açıyor bakın. Hani bunu göremeyecek kadar aptal olmamanızı umuyordum. Ama öyleymişsiniz. Kusura bakmayın. Tamam güzel. Şimdi bir şey alalım. Athena alalım. Kanka ne yapıyorsun? Niye Kadita kovalıyorsun ki? Neden? Turtle'ı yine aldı eleman. Ve girme şu an, fight atamayız. Fight'a girme bu adamlarla. Fight'a girme. Şu bir. Gel buraya şimdi. Şu iki. Ver bunu da bana. Tamam şimdi bak bir şeyler yapabiliriz. Kule kalmadı ama ne yapacaksın? Yani ben biraz oyuna girdiğim takdirde bir gerçekten hiç şansları yok bana karşı da. Bu arada ben vazgeçtim. Athena yapmayacağım. Bunların sürekli büyü hasarı şeyden daha fazla ama şimdi Kadita'da ani hasar vurduğu için Kadita mı daha iyi olur yoksa şey mi? Sessizlik kaftanım bitti. Beni kesemezsin. Bu adam ulti atacak. Aa, arada kaldık. Angela da düşmüş.
Kim vurdu bana hasarı? Lucas vurdu. Ne yapalım? Parlak zırh mı yapalım? Parlak zırh mı daha iyi olur? Athena mı daha iyi olur? Of. Parlak zırh yapacağım. Ormanım da gitti. 0-6 1-5. Aman ha, aman parlayan asa başlarsın. Tamam mı? Mid oynuyorsun ya gerizekalı nana. Aman parlayan asa başlarsın. Aman. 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 Yine öldü. Şuna bak, adam base'in içinde kesiyor ya. Base'in içinde geliyor kesiyor abi. Siz de bu adamın içinde dura dura. Yok, daha fazla oynayamam. ADC var orada, o beni eritir. Ne veriyor bana? Bana bunu vermeyeceksin. Bana Ayaz yapmamız lazım yani. Bu kadar saldırı itimi yeter diye düşünüyorum. Ayaz'a ihtiyacım var bir. Ayaz'dan sonra bir şeyler bakarız. Benim bu itemlerle tekleyemez diye düşünüyorum. Ama Lord'u da aldılar. Mesela şu an fight atmamamız lazım yani. Altın kural. Kesinlikle fight yok. Şurada kimse var mı? Yok. Ha, def pick'imiz de var aslında. Nana var. Rabi var. Bunları defleyebilmemiz lazım ama bilemiyorum. Şunu önde tut. Şu adama yakalanma. Keseceğim mi kanka beni? Ha? Kestim bak şu an. Hayır, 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 hayır. Çok hasar yedim orada ama. Ah be, ah be, ah be, ah be. Oğlum hadi lan. Bir ulti. Bayağı da ayakta kaldık ha. Güzel.
Ne veriyor bana son item? Bilmiyorum ama benim bir şeye ihtiyacım var. Kıyamet kanatlarına ihtiyacım var. Obsidian için herhangi bir şey çıkamayacağım. Ya da bir tane şey alabilirim. Şu yeni itemi. Azaptar omuzluğunu alabilirim. Bakalım. Şunu bir sat. Buna azaptar omuzluğu ver. Ona karşı da ancak öyle bir savunma alabileceğiz. Yani 34 gökkıran yüküm var. Ona güveniyorum. Bu da vuruyor arkadaşlar. Yani vuruyor. Sal beni, sal beni. Allah'ın belası sal beni. Bırakmıyor ya. Üzerime yapıştılar. Allah Allah. Neden kimse yok ya? Allah'ım ya Rabbim şu canlara bak. Git sen de 3 kişinin arasından 4 kişinin arasından şeyi çek kardeşim. Aferin. Aferin. Aferin sana. Bak hala almamış parlayan asa. Görüyor musunuz? Bu kadar gerizekalı işte bunlar. Yani ben bunlara gerizekalı dediğimde bunların sözlük tanımlarını söylediğim için kötü mü olmuş oluyorum? Hı? Öl artık. Geber. Çok şımardın. Lord almamız lazım. Buraya gelirsiniz umarım. Şu azaptar omuzluğu bitseydi Obsidian'ya karşı daha rahat edecektim ama. Oğlum direkt ulti atma lan. Direkt bitti. Tamam. Birazcık ona karşı da savunmam var şu an. Hadi. Hadi comeback atacağız. Hadi eşekler hadi. Hadi comeback atacağız. Oynayın. Alma bunu. Alma bunu. Gözüm kararıyor gerçekten. Gözüm kararıyor. Çok ihtiyacım var ya. Kitabın var. Mana yenileyeceksin. Çok lazım ya sana. Zaten %45 bekleme süresine ulaşmışsın. Bir tek mavi buff'ın yok. Mavi buff'ın kaldı üzerinde almadığın. Değil mi? Değil mi? Çok lazım. Patla. Yat aşağı. Sen de yat.
Ya normal şartlarda bunu çok rahat eritmemiz lazım bizim ama neden eritemiyoruz? Öl artık. Güzel. Ascension to Godhood. Yüksel bakayım. Bir alfa hepsine yetiyor. Eğer doğru oynanırsa işte. Çok savaşçı ağırlıklılar. Erken oyunda birazcık düştük ama yani bütün şeyler koridorlarda da şeyleri vermişiz bakın. Hiçbir inhibitör, ne bir inhibitör kulemiz var. Ne rakibe karşı doğru düzgün bir savunma yapabileceğimiz bir <laughs> mevki konum var. Ben gireceğim. Arada şey yapacağım. Tanklık yapacağım. Ondan sonra da inşallah oynayacaklar. Gel buraya. Özellikle sana oynadım ki yat aşağı. Sen de yat. Sen de yat. Yat. 3'te 3. Gel buraya. Gel. Gel. Atar yapıyordunuz. Orman basıyordunuz. Ha? Gelsenize. Gel gel gel. Gel. O hasar azaltma seni kurtarmaz. O hasar azaltma seni kurtarmaz. Gel buraya. Benim gerçek hasarım var. Hem tanklarım hem de kafanı kırarım. Gel buraya. Buradan da canımı yenilerim. Siz oyun uzadığında gerçekten kazanabileceğinizi düşündünüz mü o piklerle? Hı? ADC doğdu ama çıkmamız lazım. Ve Lord alacağız. Yani bitirebilirdik aslında. Biraz daha doğru oynasalardı şurayı. Ha, alırsın, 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 aynen alırsın. Kes onu. Ölmedi mi? Nasıl ölmedi oğlum? Eyvah. Çok hasar aldım. Ama hadi. Çok güzel. 2. Bunu da keseriz. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bir öl. Gel buraya. Gel, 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 gel. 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 Gidemezsin buraya. Manyak. Neredesin? Sana da geleceğim. Sana da geleceğim. Gel buraya. Gel buraya. Vahşimi ver. Vahşimi ver. Vermedi. Vermiyor. Neyse, önemli değil. Önemli değil. Gidelim bir lord alalım. Bunlar da aşağıya tutar umarım. Bunu ben tek başıma hızlıca alabilir miyim peki? Şöyle ulti atsam. Ultim de çabuk dönüyor. Alice yok. Buraya gelmeleri lazım arkadaşlar. Buraya gelmeleri lazım.
Hadi lan. Hadi lan. Oğlum manam yok. <laughs> Yetenek atamıyorum. Manam yok. Vur şu orada. Vur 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 vur. Tamam. Çık hadi. Dünyaları tankladık be. Dünyaları tankladık. Vallahi iyi ki gidip hasar falan kasmadım da gidip alfa aldım şuraya yani. Xborg alamadık ama Alpha da bir Xborg olmasa da Angela sayesinde, Floryn gibi böyle support karakterler sayesinde iş yapıyor. İş yapıyor. Şimdi arkadaşlar sağa sola itmemişsiniz. Tamam mı? Bana doğru düzgün destek de vermediniz maç boyu. Yani sadece benim durumum iyi bakın. Hey hey hey, çok hasar yedim. Çok hasar yedim. Ya şu eşek herif bir tane gitse de şey alsa keşke. Almış mı? Yok, almamış bak. Şimdi ben bu adama mal deyince bana kızmayın. Rakipte bu kadar can yenileyen, can çalan karakter varken sen gidip de öldün mü? Ölmeyeyim be. Ölmeyeyim be. Allah rızası için. Hadi, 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 hadi geldim. Of! Oyna, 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 oyna. Oyna, oyna. Oyna, ona da oyna. Ona da oyna. Ona da oyna. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Can bas bana. Can bas bana. Hadi bitirelim artık şu oyunu ya. Bak bu kadar maç şeyi taşıdık ya. Hadi arkadaşlar ya. Hadi dostlar ya. Oğlum birazcık oynayın lan. Hadi lan. Neyse ben bir mavi alayım. Lord alalım ya da çıkın. Geri çekil, buna vurma. Buna vurma, geri çekil. Ya zorla kendine sövdürmek istiyor işte. Zor 3-8 oynuyor bakın. Tamam mı? Zorla kendine sövdürmek istiyor. Başka bir şey değil. Bu adamın derdi bu yani. Bu adam ailesine, yakınlarına, aile yakınlarına, akranlarına sert yorumlar istiyor. Maalesef üzgünüm. Ama öyle yani. Yat bakalım aşağı. Oy, çok hasar yedim. Çok hasar yedim. Çok hasar yedim. <sighs> Angela. Şu ultilerini bana at. Bu niye bu kadar çok hasar yiyor? Arabaya baksana. Lane itiyor. Oyun bitti lan, oyun bitti. Daha lane itiyorsun. Eşek herif. Daha lane itiyorsun.
Taşırsam ben taşıyacağım. Bu takımdan hiçbir şey olmaz. Angela'mız düşmüş yine. Doğup doğup düşüyorlar. Lord'u da aldı rakip. Of of. Of, lanet olsun ya. Gerçekten. Hani şu maçı kaybedersem üzüleceğim. Bu kadar direnip de bu kadar böyle kendimi yırtıp da kaybettiğimde gerçekten moralim bozuluyor. Oyunu silesim geliyor. O derece. Ya önde dana gibi iki tane tank. Tamam mı? Tanklıyorlar da tanklıyorlar hocam. Baksana. Bir de bizimkilerin tipe bakar mısın? Bitti. Şimdi oraya girmesem. Neyse ya, konuşmak istemiyorum. Sabır ya Rabbi, sabır. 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 Evet. 3 tane gümüş. %22 hasar attım tek başıma. %23 tankladım. 300K'da tankladım.